Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle vücudu tamamla oyununu oynayacağız. Ee, şimdi aramaya başlayalım. Ben ormandan arayacağım. Sonra e, kar yerine geçeceğim. Aa, parçamı buldum. İlk parçam. Ve bu ilk videom. Yani çok heyecanlıyım, bunu paylaşıncaya kadar bekleyeceğiz. Heyecanlı göreceğiz. Aa, be vücudumu da buldum. Hmm. Arayalım. Şunu da buldum, ne şanslıyım ya. Hepsi buralardaymış. Bu arada e, yakın zamanda Robux alacağım. E, bir seksen Robux alırım ilk önce. Sonra benim e, telde donuyor, yani telefonda donuyor. O yüzden atlayamadım az önce. Ama şimdi gidiyoruz. Ee, oyun çok kasıyor. Ee, yalnız Roblox çekmeyeceğim. Ee, Brawl Stars'tan başka çekebilirim. Yine buldum parçamı, kızdaymış. Brawl Stars e, ben sildim, istemedim. Oynuyordum sadece, sonra sildim. Ee, orada gittim parçalara baktım şimdi. Neyse. Ee, ben yani nasıl desem, hmm, bana ne diyorlar? Bir dakika düşüneceğim. Ee, neyse, her neyse. Siz e, böyle söyleyeyim. Siz beni e, sevmeyebilirsiniz. E, yani bunda bir sakınca bulmuyorum. Ben de aranızdan küçük olduklarım belki olabilir yakın zamanlarda. Ama takipçilerim olsa onlara demeyeceğim. Henüz ilk videom olduğu için sıfır abonem var. E, ve kimse izlemeyebilir bu videonu. Ee, sonra sıkıcı gelebilir. Onu da anlıyorum. Ee, biz diğer YouTuber'lar gibi değiliz. Ne bileyim, e, Kübra Nisa gibi ben izlemiyorum. Öyle diye. Ferdi Özdinç gibi, Ahmet Can Dündar gibi, Sıla Dündar gibi, onlar gibi değiliz.
Ama biz de istiyoruz ki e, biz de video çekelim, paylaşalım. Bu bize rahatlatıyor. Böyle, böyle söyleyeyim. Rahatlatıyor ve e, video çekenler, e, çok abonesi olanlar, yani bizim yaşlarımızda, onlar da bizi gelip e, aşağılıyorlar. Lütfen bunları yapmayın. E, biz de istiyoruz video çekelim. E, bari diyorsunuz ki bizim için çekmeyin video, sizin için çekmeriz, kendimiz için çekeriz. Yani bu için bizi linçlemeyin. E, bizi derken benim hal, halde olanları bazen görüyorum ki e, bir video var, az like var, bir iki like var. E, linçliyorlar onu. Yeni düştüm, sakarlık. O yüzden onları linçlemeyin. Onlar size ne yapıyor ki? Onlar böyle çocuklar, biz de çocuk, siz de çocuksunuz. Aranızdan bazılarını çıkmak şartıyla. Yani büyükler de var, çocuklar da var. Çocuk çocuk aklı ile yapıyor bir şeyler. Yani onları linçlemeye gerek yok. Bunları yapıyorsunuz, onlara hoş gitmiyor. Tabii ki hoş gitmez. Ben, bana da yapsalar bana da hoş gitmez. Ee, bir, bir kolum kaldı. Yok, kolum yok. Neyim kaldı bakayım bir dakika. Ee, bacağım kalmış. Evet. Yani burada size diyorum, lütfen e, başkalarına e, ön yargıyla yaklaşmayın. Onlar hiçbir şey yapmamış size. Siz de onlara yapmayın. Yapanlar varsa onlar ayrı, onlara bir şey diyemiyorum. Ee, bu video, ben videolarımı çok uzun çekmeyeceğim. Başta da söylediğim gibi e, çok linçliyorsunuz. E, sıkıcı geliyor size, anlıyorum. Ama e, sıkıcı geliyorsa çıkın. Yani oturup da yoruma linçlemeyin bizi yorumda. O yüzden şimdiden söylüyorum. Ee, oyuna dönelim tekrardan. Çok kasıyor oyun ama gidiyoruz.
Ben e, telefonda oynadığım için bu kadar kasıyor. Ama ben bilgisayarda oynasam bu kadar kasmaz. O yüzden yakın zamanda bilgisayarım da gelse, e, tamirde bilgisayar gelse bilgisayarla çekeceğim. O, orada donmaz herhalde. Yüzümü göstermeyeceğim. Yüzümü e, çok sonralar göstereceğim. Yani inanmıyorum ama eğer birkaç yıl sonra bir K olsak o zaman gösteririm. Belki de iki K'da gösteririm, bilmiyorum. Ona kadar büyürüm, yeni kanal açarım. Yani Feride Özdinç gibi, Sıla Dündar gibi kanallarımız olur inşallah hepimizin. Neyse, çok saçma sapan konuştum. Benim söylediğim gibi oyunda vücutlarınızı e, alabiliyorlar. E, benimkini biri almış, onu biliyorum ama yine bakıyorum öylesine. Bu kapılar zor zor açılıyor. Zar zor, zor zor dedim, çaşıp. E, çaşıp sözünü benim bir Azerbaycanlı dostum var. Ondan kaldı dilimde. Çaşıp çaşıp diyorum. E, şaşırıptı bizde. Onlar da çaşıptı. Ama güzel. O dili de öğreniyorum. Yani mesela bizde E harfi var. Onlarda hem E var hem de E, E var. Bak, bakın indi de hem dedi hem de hem de. Azerbaycanlılar böyle diye hem de. Yani biz böyle demiyoruz. Ama benim Azerbaycanlı arkadaşım bana öğretti Azerbaycan dilini. Güzel dil, benim hoşuma gidiyor. Hem kardeş ülkemiz hem de e, birbirine benziyor. Yani sözlerimiz mesela onlarda salamdı, bizde selamdı. Aynısı, sadece e, bizde E'di, onlarda A'dı da. Öylesine. <laughs> Şimdi dilimde kaldı. Azerbaycanca konuşmaya başladım. Neyse, birazdan düzelir. Ee, her zaman oluyor. Bir dile bakıyorum, sonra o dil dilimde dolaşıyor. Öyle yani. Ee, İnşallah vücudumuzu buluruz. Ben yine kar, kar olan yere gideceğim. Belki orada buldum. Ee, şeye de bakarım. Ormana. Evet, buralara bakalım.
E, sanmayın ki e, onu alacaktım. Öylece yanından geçtim. Burada e, bu arada çökük var. Orada da her zaman oluyor. Şimdi yok. Ama oluyor. Yani bazen oluyor. Ee, orada bir de bacak gördüm. O benim galiba. Aa evet, bacağım. Bu benim bacağım. Hey minik yirmi yedi. Bulduk. Ee, sizleri çok seviyorum. Yani ta, inşallah bir gün doğru dürüst tanışırız. Görüşmek üzere ve bay bay.